Evet, merhabalar. Şu anda bu video eğer izlenmeye başlamışsa gerçekleşmiş olan bir olay vardır. Ondan sonra yüklendiği için olayın öncesinde, olayın e, öncesinde size olayın nasıl olduğunu, neden olduğunu açıklamak için bu videoyu yüklemek istedim. E, öncelikle şunu söyleyeyim. Birçok insan ön yargılı olduğu için toplumumuzda hiçbir şeyin ne olduğunu bilmeden, dinlemeden, hatta kulaktan duyma haberle birçok farklı yorum yapacak, farklı eleştiriler yapacak, farklı e, kötü yerlere çekecekler. Onu bildiğim için öncesine ben bu videoyu yüklemek istedim. Ben kimim? Öncelikle oradan başlayayım. Ben Halit Şahin. Hani e, insanların çok takıntısı var ya, nerelisin, hangi dindensin, hangi partidensin, hangi takımdasın. Böyle takıntısı olan insanlar için bu videoyu çekiyorum. Zaten tanıyan, bilen insan için çok sorun değil beni tanıması veya anlaması ama veya bu olayın neden olduğunu anlaması çok e, zor bir şey değil ama bu ön yargılı olan insanlar için maalesef bunu çekmek zorunda kaldım. Çünkü e, farklı yerlere çekileceği için olay öncesinde ben söylemek istedim. Evet, adımı söyledim, Halit Şahin. Aslen Trabzonluyum. E, Trabzonsporluyum. Elhamdülillah Müslümanım. Hani saçımız uzun, sakalımız var diye farklı yerlere de çekenler oluyor. Olacaktır da zaten. Toplumumuzun bu ön yargısını kıramıyoruz ya. Kıramadığımız için zaten birçok şey yaşıyoruz ya bu dünyada, bu Türkiye'de. O yüzden bazı şeyleri baştan açıklamakta fayda var. Son zamanlarda birçok terör olayı oluyor. Ve bu terör olayları olduğu için işte bilmeden ön yargılı olan insanlar farklı yerlere çekebilir, terör olayı diyebilirler. Haberler kendilerine göre kendi çıkarları ve kendi menfaatleri ve kendi inançları ve e, aldıkları desteklere göre farklı yorumlar yapacağı için bu röportajımı dinlemenizi isterim. Bana çok kızanlar olacak, sövenler olacak, haksız diyenler olacak, adaletsiz davranıyor diyenler olacak, her şeyi diyen olacak. Aynı zamanda haklı diyenler de olacak. İşte şu e, videoyu bir izleyelim de bakalım kim hak verecek, kim sövecek, kim sövmeyecek, onu ondan sonra karar verelim. Ama şu ana kadar izleyip de bundan sonrasını izlemeyeceğim diyorsanız zaten önyargıyla yaklaşacağınız için siz zaten söveceksiniz veya zaten kötü eleştiride bulunacaksınız. Zaten bunu kabul etmeyeceksiniz. <clears throat> Ama devam ediyorsanız şayet dinlemeye, o zaman başlayayım ben size anlatmaya. Şu anda bugün gerçekleşmiş olan olay sonucunu bilmeden, tamamen doğaçlama, herhangi bir plan olmadan sadece amacı belli olan bir, bir olay. Ben gideceğim Trabzon'a, Trabzonspor'a ait olan bir şeyi alıp geleceğim. Nasip olursa. Yalnız bunu alıp geleceğim derken, şimdi burada araya girecekler olacak. Şov için yaptı, şov yaptı diyenler de olacak. Şunu özellikle söylüyorum. Ölüm tehlikesi mevcut. Güvenlik güçleri orada bir e, olay gerçekleşiyor. Müdahalede bulunabilir, öldürebilirler. Hatta öldürmediklerini farz edelim veya öyle bir olay olmadığını farz edelim. Orada içerideki taraftarlar linç etme girişiminde bulunacaklar ki doğaldır. Bizimle müzeye gelseler ben de aynısını yaparım diye düşünebiliyorum. Ama işte e, bilmeden veya Farklı bakış açılarından dolayı keşke insanlar bunu bilse de ondan sonra diyeceğini dese. Evet, ölmeyi göze alabiliyorsunuz. Evet, linç edilmeyi göze alabiliyorsunuz. Evet, oradan kupayı çıkarıp Trabzon'a getirmeyi de göze alabiliyorsunuz. Şovsa adı şov olsun. Öyle bilinecek veya öyle denilecekse problem değil. Siz de adaletsizlik olan bir yerde siz de kendi şovunuzu yapabilirsiniz. Öncelikle şundan altını çizmek isterim ben. iki bin on iki bin on bir kupasından bahsediyoruz. Trabzonspor'un hakkı diyoruz. Trabzonspor'un hakkı ama bir türlü yerine gelmiyor. Şimdi ee, burada siyaseti bilenler veya adaleti iyi bilen arkadaşlar burada çıkıp diyecek ki ya kardeşim adalet sana mı kalmış? Sana mı kaldı bunun şeyini vermek? Mahkemeler var, o var, bu var. Tamam, madem öyle diyelim. Adalet ben mi sağlayacaktımdan yola gidelim. Dünyada adalet var mı diye soru sormak istiyorum. Diyecekler ki klişe bir söz. Evet, klişe bir söz, tamam. Madem eğer adaletle aranacaksa o zaman niye savaşlar var? Neden Türkiye bir yerde savaşıyor veya Türkiye'nin içinde niye savaş oluyor veya farklı ülkelerde niye savaşlar oluyor? Demek ki adaletin olmadığı yerde anarşi doğabiliyor. Diyeceksiniz ki anarşi bir eylem mi bu? Hayır, alakası bile yok. Onu da şöyle izah edeyim. Şimdi adaletsizlikten bahsediyoruz. Biraz konudan konuya atlıyorum ama biraz dertliyim, sinirliyim. Ee, onu mazur görün beni yani bundan ötürü. Bir de e, ölümü göze alarak bir şeye kalkışıyorsunuz. Hani bu bombalı eylem veya silahlı eylem veya ne bileyim gasp veya benzeri hiçbir şeyle alakası olmayan bir şey. Tamamen bireysel, doğaçlama, ben müzeye gireceğim, kupamızı alacağım, çıkacağım. Olay bundan ibaret. Ama adaletten bahsediyoruz ya. Türkiye'deki adaletten ve yargı sisteminden biraz size bahsedeyim. Bundan yaklaşık yirmi yıl önce P K K e, lideri olarak bilinen Abdullah Öcalan tutuklandı. Adalet ya. Ya adamı tutuklamamış olsaydık belki yirmi yıl içerisinde dağlarda bir bombada veya bir çatışmada ölüp ölme ihtimali vardı. Ama biz öyle bir yaptık ki onu. Ada verdik, korumalar verdik, çok güzel bir yere koyduk. Yedi önünde tabiri caizse yemedi arkasında ölme tehlikesi yok. Hatta düşünün ki gittik onu öldürmeye kalktık. P K K'lı ya, öldürmek istedik, öldürmeye kalktık. Yani böyle bir eylem herhangi birisi kalktı. E, Türk askeri onu koruyacak ve e, Türk askeriyle vurmak zorunda veya vurulmak zorunda kalacaksınız. İşte adaletse şayet soruyorum, adalet nerede? Yani bu da bir konu. <clears throat> Diyeceksiniz ki ne alakası var? İnanın bana çok alakası var. Çünkü adaletsizliğe insanlar göz yumduğu sürece, atıyorum bir yerde bir şeyin e, iki kişinin yaptığı bir adaletsizlik olsun veya toplumsal bir adaletsizlik olsun, işte sonuçlar bu noktaya geliyor. Ha Apo'nun orada kalması, ha bizim kupanın müzede kalması ne fark eder? Fenerbahçeli benim çok samimi arkadaşlarım var, dostlarım var. Biz yeri geldiği zaman maçı beraber izliyoruz, tartışıyoruz, sövüyoruz, bağırıyoruz, kızıyoruz birbirimize ama sonuçta yine aynı sofrada yemek yiyip içebiliyoruz, oturabiliyoruz, muhabbet edebiliyoruz. Böyle dostlarımız var bizim. Hani takım bir tarafa, insanlar hafta sonları stres atmak için gidiyorlar, eğleniyorlar, bir yerde deşarj oluyorlar futbol için. Ama insanların elinden bunu da aldılar. Ben yaklaşık altı yıldır doğru düzgün maç izlemiyorum. Trabzonspor taraftarıyım ama doğru düzgün maç bile izlemiyorum. Ya çünkü Yıllardır gelmeyen bir şampiyonluk var. Almışsınız siz bu şampiyonluğu bundan altı yedi yıl önce ve o bile sizin şehrinize gelmemiş. Yeni bir stat yapılmış. Stadın projesine bakın, bir de yapılan stada bakın. otuz kırk bin kişi yaklaşık açılışına gitmiş. Hiç kimse kupayı sormamış. Diyeceksin kardeşim sana mı kaldı bunu sormak? Evet, bana kaldı. Ne fark eder? Ben de Trabzonluyum. Bu şehrin bir evladıyım. Trabzonsporluyum. Evet, adaletsizlikleri artık tahammül edemiyorum. Tahammül sınırlarımın ötesine geçmişim. Kendim yaşadığım bir olaydan sonra zaten film bende kopmuş. Bir olay yaşadım ben. Oturan adam diye basına da yansıdı. iki yüz elli iki saat oturduk, bir tane yetkili gelmedi. Herkes haklısın haklısın dedi ama ben şöyle çok benzettim. Ee, aynı Trabzonspor'un kupası gibi. Herkes haklısın diyor ama kupa yok. Benimki de o misal oldu yani. Herkes haklısın diyor ama ortada hiçbir şey yok. Ondan sonra dedim ki ya demek ki adaletsizlik her yerdeyse, bir yerde insanlar da artık göz yumuyorsa, nasıl otuz kırk bin kişi yaklaşık Trabzonspor'un stadının açılışına gidip de sadece isim muhabbetinin kavgasını yapıp da kupayı kimse ha şeyini sormuyorsa, nerede bu kupa diye demiyorsa, ben de kendime bir misyon edindim. Ben sorayım dedim kardeşim, ne fark eder, kupa bizim değil mi? Ben de geliyorum almaya işte. Fenerbahçeli arkadaşlar bana kızacak, sövecekler, <laughs> gördükleri yerde belki de dövecekler, öldürmek isteyecekler. Fanatik olanlar için söylüyorum ama onlara şunu demek istiyorum. Arkadaşlar, benim takımsal olarak veyahut Fenerbahçe'nin kendi kulübüne veyahut müzesine veyahut herhangi bir şeyine zarar verme gibi niyetim yok. Ben sadece, siz de bilirsiniz ki üç bin üzerinde sizin plaketiniz ve kupanız var müzede ve bu kupa ve plaketlerin içinde bir tane şaibeli olan bu kupa var. Sizin suçunuz değil, yönetimin yapmış olduğu bir şey. Ama şunu söyleyeyim, eğer bu kupa Trabzon'un müzesinde olsaydı da sizin hakkınız olsaydı ben inanın alır size verirdim onu. Şimdi diyeceksin dalga mı geçiyorsun? Şimdi burada daha çok sinirlenenler olmuştur mutlaka. Neden olmasın kardeşim? Adaletsizlik ve haksızlık varsa siz kabul ediyor musunuz haksız yere kazanmış olduğunuz bir şeyi kendi yerinizde kalmasını kabul eder misiniz? Vicdanınız el veriyor mu? O zaman gerçek taraftarlığınızı e, sorgulamak gerekir. Ya ben geçenlerde bir penaltı pozisyonu oldu. Trabzonspor'un haksız yere verildi. Maçı kazandı. Benim zoruma gidiyor açıkçası. Diyeceksiniz ki o zaman ona itiraz et. Kardeşim zaten Trabzonspor sonlarda. Şampiyonluk iddiası yok ki. Ha şikayet etmek bile. Evet kardeşim. Kasıtlı yapılan, hakemin yanlış vermiş olduğu her şeyde ben aynısını söylüyorum. Temiz futbol diye bir şey kalmadı. İnsanlar, şöyle diyeyim size, birçok insan e, maça gitmek için icabında parası olmuyor veyahut bir yerden borç alıyor veyahut kıt kanaat bir şey yapıyor gidiyor maça. On binler böyledir. Eminim böyledir. Ama şöyle yargılayalım, şöyle sorgulayalım daha doğrusu. Ya futbolcu ve yöneticisi sahadan çıktığı zaman veya e, soyunma odasından çıkıp evine döneceği zaman son model arabasıyla dönerken millet metrobüsten, metroyla, tramvayla, ne bileyim dolmuştan, ondan bundan evine dönüyor. Yani onların aldığı parayı biz veriyorsak o zaman biz temiz futbolu isteme hakkımız var. Eğer biz orada bir maç izliyorsak Veyahut insanlar e, burada deşarj, at, deşarj oluyor, streslerini atıyorlarsa o zaman hak ettikleri gibi oynamaları lazım. Ama öyle bir olmuş ki Türk devleti, devletimiz kumarı yasakladı. Zaten benim kafam onu da hiç almıyor. Madem kumar yasak, Kıbrıs'ta niye oynatılıyor? Çünkü niye Türkiye'ye yük olmasın? Bilmiyorum, ben siyasi olarak çok anlamam o işlerden ama öyle düşünüyorum. E bir de bakıyorsunuz, e kumar yasak diyorsunuz. Benim gençliğimde üç tane şey vardı. Hatta dört tane. Dördüncüyü çok bilmezdik ama sonradan çok popüler oldu. Milli Piyango, Loto, Toto. Sonradan at yarışı çok popüler. Eskiden vardı da biz bilmiyorduk o kadar. Ben bilmiyordum en azından. At yarışı. E kumar yasak diyoruz. Hadi saymaya başlayalım. Milli Piyango, İddia, ona ayrıca döneceğim ben. E, kazı kazan, on numara, altı numara, ne bileyim at yarışı, şans topuymuş, aklıma da gelmiyor. Onlarca, on, onun üzerinde herhalde. E, bu şekilde oyun var. Ya kumar yasak da bunlar niye var? İddia ya, şöyle bir şey var mı ya? İddia, adam ben kahvede görüyorum. E, kendi takımının maçına bahis oynuyor, kaybedeceğini düşünüyor, öbür takıma bahis oynuyor. Maçı izlerken kendi takımı gol yediği zaman seviniyor. Ya bu kadar saçma bir şey olabilir mi? Futbolu biz bu hallere getirdik. Futbol diye, ki sadece futbol olarak da demeyeceğim. Bunun içinde basketboluna kumar oynanıyor, koşusuna, her şeyine kumar oynanıyor. Ya insanları biz spora değil veyahut ne bileyim e, gerçek taraftarlığa değil, tamamen kapitalizmin esirliğine, paraya, sisteme köle ettik. Şimdi beni gerçekten izleyip ve dinleyen dört büyük, üç büyük veya on sekiz takım, yirmi takım demeyeceğim. Sporu seven ve spor gönüllüsü olan, fanatiz adı altında bulunan birçok arkadaşa şunu demek istiyorum. Ya arkadaşlar, temiz sporsa gelin destek olun böyle olaylarda. Kupa bir yerinse alması için destek olun. Alınmıyor işte, görüyoruz. Baskılar, siyasi güçler, onlar bunlar alınmıyor. Demek ki böyle bir şey yapmak lazım ki buna dikkat çekmek gerektiği için ben bunu yapıyorum. Ha belki bu videoyu izlendiği zaman ölmüş olabilirim, linç edilmiş olabilirim, tutuklanmış olabilirim. Ne olacağını ben de bilmiyorum. Ya da oradan çıkmışımdır, kupayı Trabzon'a getirmişimdir ki inşallah öyle bir şeyi başarırım. İnsanlar yargısız infaz yapacaklar, kötü sözler söyleyecekler. Amenna, onları da, onları da anladık. Ama siz de beni anlayın. Gerçek taraftarsanız gerçekten hak edilen bir şeyin olmasını istemez misiniz? Futbolcunun bahis oynadığı, yöneticinin rüşvet verdiği, sporcunun kendine göre çıkarları, menfaatleri doğrultusunda istediği zaman oynayıp istemediği zaman oynadığı. Ya böyle bir spor ister misiniz? Taraftarsınız. Birçok takımın amigoları var. İyisi var, kötüsü var. Her insanın iyisi var, kötüsü var. Ya sırtını sahaya dönüp tezahürat yaptıran arkadaşlarıma sesleniyorum. Bakın tenzih ediyorum. İçlerinde iyisi var, kötüsü var diyorum. Üstüne alınacak olan alınsın. Siyasi güçlerin veya belediyenin veya bir çıkar ilişkisinde eğer destekleniyorsanız kendi takımınızın Gerçek taraftarlarının liderliğini yapıyorsanız lütfen hak edilen, dürüst olan ve temiz olan sporun yapılmasına uğraşın. Orada size destek olanların dediği sloganlara destek olanların dediklerini yapıp dediklerini yapmamazlık yapmayın. Gerçek amigoluk budur. Artık Türkiye o kadar bir rezil bir hal aldı ki bu spor konusunda, o kadar bir kirlendi ki biz bunları bile yapamıyoruz. Sorunların hepsi bu. Sorun Fenerbahçe Trabzonspor sorunu değil. Sorun adaletsizlik sorunu. Fark eden bir şey yok. Bugün bu takım, yarın öbür takım, ne fark eder? Ama şunu bilin, şehir takımları için söylüyorum. İstanbul büyük şehir, Trabzon'un adı, adı da büyük şehir. Ama Trabzon şehri Trabzonspor'la var olan bir şehir. Burayı bilenler bilir de bilmeyenler için kısaca bir özetleyeyim. Trabzonspor'un maçı olacağı zaman şehirde bir kalabalık olur, bir canlanma olur, herkeste bir heves olur, böyle bir hareket, bir kıpırdanma olur. O yüzden şehir takımları için şehirlerinin takımlarının maçları farklı bir değerlidir. Şimdi stat konusunda Akyazı'da e, Şenol Hoca'nın ismi verildi. Şenol Hoca iyi, başarılı bir hoca. Benim hiçbir sorunum yok, sevdiğim bir hoca. Yalnız bunun eleştirisini o kadar çok yaptılar ki isim o mu olsa bu mu olsa gündemi kaydırdılar. Statı kimse sormadı. Kimse kupayı da sormadı. Gündemi tamamen değiştirdiler. Eminim ki Şenol Hoca şöyle, şöyle bir şey denilseydi ben e, kabul ederdi diye düşünüyorum. Ya stada isim derdi mi vardı kardeşim? Ben size öneride bulunayım. Ya Trabzonspor'un şampiyonu olacak. Bırakın ismi kalmasın, ismi olmasın. La kim şampiyon ederse onun adını koyun ya. Hangi hoca şampiyon ederse onun adını koyun. İster Şenol Hoca olsun, ister Ahmet, ister Mehmet, ne fark eder? Avni Aker ismini silebiliyorsanız, yeni bir isim koyabiliyorsanız bunu da yapabilirdiniz. Yani olay aslında Şenol Hoca'nın isminin olması da değildi. Bir gündem olsun da kimse bu statın orijinal projesi böyle miymiş, değil miymiş yorumlamasın. otuz bin, kırk bin kişi bir ağızdan bağırmasın kupamız nerede diye. Ya soruyorum arkadaşlar, kupamız nerede? İşte şu videoyu izlediğiniz zaman kupanın nerede olduğunu göreceğiz. Tekrar müzede de olabilir. Almış da olabilirim. Trabzon'a yola da çıkmış olabilirim. Ölmüş de olabilirim. Fark eden bir şey yok. Ama bu kupa Trabzonspor'unsa şayet bütün takım taraftarları için söylüyorum. Bu kupanın Trabzon'a gelmesi lazım. Mahkeme süreci bekleyeceğiz. <laughs> Ya kardeşim mahkeme neyini bekleyeceğiz? altı yıl olmuş ya. altı yıl olmuş. Halen daha mahkeme bekleyeceğiz biz. Ya diyeceksiniz ki beklemen lazım kardeşim, adalet. E, adaletse Apo'yu bekliyorum ben yirmi yıldır. Ne oldu? Koruma verildi. Askerler Apo'yu koruyor. Ada verildi adama ya, ada. otuz bin kişinin katiline ada verildi. Ya şimdi böyle düşündüğünüz zaman biraz komik geliyor ama, ama işin aslı bu. İşte ben bu adaletsizliğe kızıyorum. Adaletsizlik her neredeyse Allah rızası için sessiz kalmayın. Etrafımızda her yerde bu adaletsizlik var. İşte bu adaletsizliklere göz yumduğumuz için bombalar patlıyor, insanlar ölüyor diyeceksin. Ne alakası var? Çok alakası var. Birkaç gün önce Reina olayında tutuklanan bir adama benziyor diye haberlerde izledim de dövdüler adamı. Ya kardeşim adam benziyor diye döven toplumdayız biz. Ama haksızlık olduğu zaman göz yuman toplumun da aynı toplumda biziz. İlla kötü bir şey mi olması lazım ses çıkarmak için?
Benim söyleyeceklerim bu kadar. Başınızı ağrıtmış olabilirim. Temiz bir spor istiyorum. Temiz bir futbol istiyorum. Temiz Türkiye istiyorum. Ha ben dört dörtlük bir insan mıyım? Hayır. Herkesin kabahati kusuru var. Şimdi insanlar yargılayacaklar. Hırsızlık diyecekler, on diyecekler, gasp diyecekler, on diyecekler, bunu diyecekler. Ya hırsızlık olması için bana ait olmayan bir şeyi almış olmam lazım. Ben demiyorum, bize ait bir şeyi emanet duruyordu, ben almaya geldim. Eğer alamamışsam da Fenerbahçe'nin gerçek taraftarlarına sesleniyorum. Kardeşim Şahin Veli bir kupa var. üç binin üzerinde temiz kupanız var orada. Bir tanesinde sorun var. Ya sizden rica ediyorum, emanet duran şeyi lütfen Trabzon Müzesi'ne gönderin. Oldu ki ben öldüm, öldük öldük, Allah rahmet eylesin diyecek bir şey yok yani. Oldu ki linç edildim, her türlü ihtimal mevcuttur. Ama nihayetinde ben bunu sadece kupayı almak amaçlı değil, insanlara adaletsizlik karşısında susmamaları gerektiğini göstermek için yapıyorum. Tehlike ise tehlike. Ama en azından boşa gitmiş olmasın. Kanallar kafalarına göre yorumlayacaklar. Ya bizim yerel, yerel yönetimde sıkıntı var zaten Trabzon'un da, Büyükşehir Belediyesi'nde. Burada yerel gazeteler bile cesaret edip bazen menfaatleri doğrultusunda yazamıyorlar. O yüzden ulusallara sesleniyorum ben. Ulusal kanallar da çoğu kendi menfaat ve çıkarları doğrultusunda haberi e, farklı çarpıtacaklar. En azından şu röportajı izleyenler bir nebze bilinçlenmiş olur. Çünkü diyorum ya, bunu ben e, yayınlamazlarsa arkadaşlara söyleyeceğim olaydan birkaç dakika önce yayınlasınlar diye. Veya sonrası için fark etmez. Farklı yerlere çekilecek. Farklı yerlere çekilmesini istemiyorum. Ben ne bir terör örgütü, ne bir siyasi kuruluş, ne bir tarikat, ne bir cemaat, ne de başka bir şeye bağlı değilim. Sıradan bir vatandaşım. Aslında her sıradan vatandaşın yapması gerekeni yapıyorum. Adaletsizlik karşısında susmuyorum. Sadece benim e, bir ara çok söyledim ve çok tekrar ettiğim birkaç röportajım vardır böyle. Uyuyoruz, uyutuluyoruz diye. Toplum uyuyor arkadaşlar, uyuyorsunuz. Uyuyorsunuz. Size verilen ev kredileri, hepimiz için söylüyorum. Kredi kartları, araç kredileri, o bu, kira, geçim derdi bilmem ne, her şeyin derdine düşmekten hiç kimse adaleti sormuyor. İşte verilen şey buydu zaten. Bu sistemin kölesi olunduğu için herkes susuyor. Susmamak lazım. Ben bunu yaptım. Dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bana kızan arkadaşlar, yani tamam kızabilirsiniz, söyleyebilirsiniz, anladık da elinizi vicdanınıza koyun da bir de çok yönlü düşünün şu olayı. Rica ediyorum. Çok teşekkür ederim. Sağ olun.